Engelsizsesler. Sevgili dostlar, Engelsiz Sesler'den hepinize merhabalar. Biz bu hafta malumunuz yedi on dört Ocak Beyaz Baston ve Körler Haftası farkındalığına dair Türkiye İstanbul Barosu Engelli Hakları Merkezi Sözcüsü Avukat Hüseyin Varol'la evlerinize konuk oluyoruz. Engelsiz Sesler'den yapım Ayşe Özyılmaz, teknik yapım Salih Yılmaz ve siz değerli dostlar için Engelsiz Sesleri hazırlayıp sunan ben Deniz Peköz. Hepinizi saygıyla selamlayarak konuğumuza merhaba demek istiyorum. Hüseyin Bey merhaba.
Merhabalar Deniz Hanım.
E, dilerseniz özellikle e, nedir bu Beyaz Baston ve Körler Haftası ve biz engelliler için neden bu kadar önemli? Hatta Beyaz Baston bizim için neden bu kadar önemli? Buradan başlayalım isterseniz.
Hay hay. Ee, şöyle malumunuz olduğu üzere özellikle görme engellilerin mobilizasyonu açısından e, beyaz baston gerçekten hayati bir yer tutuyor. Zira e, bağımsız hareket edebilmeleri adına baston e, hayatlarını oldukça e, kolaylaştıran, onların bir birey olarak toplumsal hayata, sosyal iş, eğitim hayatının içerisine destek almadan ya da desteği çok daha sınırlandırarak e, katılmalarını sağlayan son derece önemli bir aparat. Dolayısıyla yedi ve on dört Ocak tarihleri itibariyle bu e, beyaz bastonun öncelenmesi, buna ilişkin farkındalığın arttırılması e, son derece kıymetli. Nihayetinde biz geri kalan elli bir haftada da yine, yine e, beyaz bastonumuzu kullanmaya devam ediyoruz. Ama bu bir hafta içerisinde beyaz bastonla ilgili yapılan etkinlikler, buna ilişkin yapılan programlar hem beyaz baston kullanmaktan imtina eden görme engelliler açısından teşvik edici olabiliyor. Öte yandan görme engelli olmayan kişiler açısından da e, onların bu konuda e, bilgi sahibi olmalarını temin ediyor.
Farkındalığına dair.
Evet.
Özellikle bağımsızlığımız açısından erişilebilirliğimiz çok önemli zaten. Olmazsa olmaz konumuz. E, bu anlamda belki biraz yaşanan sıkıntılar olsun, sizin gözlemlediğiniz problemler olsun ve e, çözüm aşamasında belki yani biraz odaklanmamız gereken durumlar vardır. E, buyurun.
Ee, ya tabii bu bağımsız yaşam ve toplumsal hayata katılma ve kişisel hareketlilik e, Birleşmiş Milletler Engelli Kişilerin Haklarına İlişkin Sözleşmenin on dokuz ve yirminci maddelerinde de düzenleniyor. Ve aslında çıkış noktamız burası. Az önce ifade ettiğimiz üzere e, bu sözleşmede de ifade edilmiş durumda. Keza yine beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı kanunda da buna ilişkin atıflarımız bulunuyor. Hatta ve hatta ta bin dokuz yüz seksen iki yılında yapılan ilk haliyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti Anayasası'nın altmış birinci maddesinde de Sakatların topluma intibakı için gerekli tedbirlerin alınacağına dair yine bir hüküm bulunuyor. E, bu bağlamda sıkıntılar demişken erişilebilirlikle ilgili problemlerden bahsetmemiz gerekiyor.
Evet.
E, burada e, iki bin beş yılında çıkarılan kanun ile e, hem binaların hem açık alanların hem ulaşım ve bilgilendirme hizmetlerinin hem de bilgi ve iletişim teknolojilerinin erişilebilirliğine ilişkin hükümler ihdas edilmişti. Ama e, özellikle bu işin fiziksel erişilebilirlik boyutu itibariyle biz bir teviye ertelenen hükümlerle karşı karşıya geldik. Ne yazık ki bu konuda e, sıkıntılar olduğunu teslim etmemiz gerekiyor. Ama Anayasa Mahkemesi iki bin yirmi üç yılında e, yapılan bir iptal başvurusu üzerine bu hükmün daha fazla uzatılmasının doğru olmadığına karar verdi. Engelli hakları açısından son derece önemli bir karardı. Çünkü erişilebilirlik engelliler açısından hakları kullanabilmenin bir ön koşulu. Örnek verecek olur isek seyahat özgürlüğünün anayasada düzenlenmiş olması aslında engelliler açısından e, çok da bir şey ifade etmiyor. Evet, negatif olarak bunun engellenmemiş olması bu hakkın tüm özneler gibi engelliler açısından da, çünkü herkes dediği için engellileri de kapsayacak şekilde bu düzenlemenin olması kıymetli ve fakat bu özgürlüğün kullanılabilmesi adına erişilebilirlikle ilgili gerekli tedbirlerin alınması gerekiyor. iki bin beş yılından geldiğimiz iki bin yirmi dört yılına kadar e, şüphesiz e, sorunların hiç giderilmediğini söyleyemeyiz. Bununla ilgili ilerlemelerin kat edilmediğini söylersek haksızlık etmiş oluruz.
Evet.
Yani hissedilebilir yüzeyler, rampalar, bunlar artık daha görünür ama artık yirmi birinci yüzyılda hala adeta dik inen rampaları görmek, ağaçların üzerine üzerine giden hissedilebilir yüzeyleri görmenin de bir e, sorun teşkil ettiğini ve burada da özellikle denetim mekanizmalarının eksikliğini de vurgulamamız gerekiyor. Malumunuz olduğu üzere bu erişilebilirlik izleme ve denetleme e, komisyonlarının e, teşekkülü ile aslında bu konuda izleme yapılması, denetleme yapılması ortaya konmuştu. Ama e, burada özellikle engelli sivil toplum örgütlerinin çok daha az sayıda kalması komisyon çoğunluğu açısından ve çoğunluğun devlet memurlarına verilmiş olması hasebiyle e, burası çok işlerlik kazanmıyor. Çünkü engelli olmayan insanların yapacakları bu denetimde bu işi ne kadar özümsedikleri bir soru işareti. İkincisi, e, hele özellikle taşra gibi yerlerde gidip de bir ihlal tespiti yapıp sonrasında kaymakamlığa bildirip kaymakamlık marifetiyle bu cezanın kesilmesi Türkiye realitesi de düşünüldüğünde çok mümkün değil. Dolayısıyla erişilebilirliğin artık ertelenmesine Anayasa Mahkemesi son vermişken biz de bu denetim ve ceza mekanizmalarını yeniden ele almalıyız. Buralara özellikle üniversiteleri, baroları, sivil toplum örgütlerini daha e, katarak Ola ki kamunun içerisinde bu işi yeterince özümsememiş orta veya alt düzeydeki yetkililerin ihmallerinin de böylelikle önüne geçilebilir diye düşünüyorum naçizane.
E, o zaman Hüseyin Bey, özellikle az önce e, siz ağaçların e, o uzamış dallarından örnek verdiniz. E, bazen mesela o sarı kabart, kabartma yüzeyler bir direğin önünde bitebilmekte.
Evet.
E, bununla ilgili zaten bizim hani hepimizin kamuoyu tarafından zaten bilinen, hani çokça bilinen, hepimizin sürekli de e, sürekli tekrarladığımız bir mottomuz var ya, hani biz olmadan bizim için asla. Çözüm aşamasında e, ne getirilebilir öneri olarak? Belki biraz da onlardan bahsetmek gerekir.
Ee, çözüm aşaması için aslında geçen e, soruya verdiğim cevabın sonundan hareketle bu e, denetim ve ceza mekanizmalarını etkin hale getirmemiz gerektiğini düşünüyorum Deniz Hanım. Çünkü e, bir hakkı tanımış olmak şüphesiz kıymetlidir. Ama bu hakkın hayata geçmesi için gerekli tedbirleri almak çok daha kıymetlidir. Biz ülke olarak e, bir hakkı tanımak noktasında, dünyadaki gelişmeleri özümsemek noktasında büyük ölçüde intibak etmeyi başarabiliyoruz. Ama gelin görün ki bu denetim ve ceza mekanizmaları açısından şu anda ses bana geri dönüyor Deniz Hanım. Eğer arkadaşlar ilgilenebilirse. Heh, tamam geçti. Ee, şöyle bir şey oluyor. Denetim ve ceza mekanizmalarına geldiğimiz zaman burada e, yetersizliğimiz olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Az önce erişilebilirlik izleme ve denetleme komisyonlarından bahsettik. Mesela buraya birer tane konfederasyonların üye vermesi düzenlenmiş. Gerisi bakanlık personelinden, bakanlığın taşra teşkilatındaki personellerin toplanması. Şimdi bir, şimdi bu insanlara bir harcırah verilmiyor. Dolayısıyla bu insanlar bu işi aslında bir angarya olarak görüyor. İki, e, bu insanlar, örnek veriyorum size, Tokat'ın Turalı ilçesindeki kamu personeli çıkıp gidip de neden bir başka kamu kurumuna ceza yazsın? Yani bu Türkiye realitesiyle örtüşen bir şey değil. Yani bizim ülkedeki hak bilincimiz, memurlarımızın inisiyatif geliştirme durumu düşünüldüğünde bu realist bir denetleme ve izleme mekanizması değil. Dolayısıyla biz bu izleme ve denetleme mekanizmasını az önce bahsettiğim gibi sivil toplum örgütleri, barolar, üniversiteler gibi yerlerden oluşturur ve buradaki kamu otoritesini ifade eden merkezi veya yerel teşkilattan isimleri de koymakla beraber bunları karar alma sürecini tek başına etkileyecek bir durumdan çıkarabilir isek, mesela çoğunluğun üniversiteler, barolar ve sivil toplum örgütlerinde, geri kalan kısmının ancak kamu kurumlarında olduğu düşünülecek olur ise, o zaman işte yapılan veya yanlış yapılmış olan veya yapılamamış, eksik bırakılmış olan hususlarda sağlıklı bir denetleme ve izleme mekanizması oluşturabiliriz. O kadar ki dediğim gibi inanın bu çok hayati bir yerde duruyor. Biz bu mekanizmaları oluşturabilirsek çok kısa bir sürede buna ilişkin ilerlemeler kat edeceğimizi göreceğiz. Çünkü bu konuda ihmal gösteren kişiler herhangi bir şekilde mali veya cezai bir yaptırımla karşılaşmayacaklarına olan inançları sebebiyle e, bir de bununla bu konudaki farkındalık eksikliği birleşince e, bu onları pervasız hareket etmeye sevk edebiliyor.
E, Hüseyin Bey, aslında birbirine e, çok değebilen, benzeyen aslında iki tane sorum var. Ben en iyisi ikisinden yönelteyim. Siz e, birbirine bağlayarak cevaplarsınız zaten. E, şöyle bir şey aklıma geldi sizi hazır yakalamışken. E, hem denetleme, izleme mekanizması ile ilgili hani daha yapıcı olabilmek, hani daha büyük ivmeler kat edebilmekten bahsettiniz siz az önce. E, hem daha büyük adımlar atabilmiş olmak adına daha yapıcı olabilmek için e, bununla ilgili gözlemlediğiniz sıkıntılar var mıdır? E, baston kullanmaktan hem de diğer insanların farkındalığına atıfta bulundunuz. Hem de bunların gelişebilmesi açısından e, belki hukukçu kimliğiniz yanı sıra görme engelli kimliğiniz olarak belki söyleyecekleriniz vardır.
E, ya somut olarak şundan bahsedebiliriz Deniz Hanım. E, yapmış olduğumuz başvurulara şöyle canhıraş bir şekilde dönüşler alamıyoruz. Hani ben şahsen erişilebilirlikle ilgili problemleri gerek merkezi gerek yerel irade, idareler açısından e, sorunsallaştıran, bunları ileten bir noktada yer almaya çalışıyorum bireysel olarak da. Buna böyle gerçekten sorunu çözücü, yapıcı bir şekilde bir sistematik durum arz edecek şekilde yaklaşıldığını göremiyoruz. Ha, orada ne oluyor? Ee, küçük veya orta düzeydeki yetkilinin bireysel bu konudaki yetkinliği veya bu konuya duyduğu ilgi alaka ile gidiyor. Ama işte bizim bunu insanların insafına, yeterliliğine bırakmanın ötesinde mekanizmaları oluşturmamız gerekiyor. Yani bin yılları aşan bir devlet tecrübesi olan e, bu topraklarda e, bizim devlet aklı denir ya, işte devlet aklı tam olarak da burada e, harekete geçer. Zira öyle mekanizmalar oluşturursunuz ki nihayetinde insan faktörü vardır ve bu insan faktörünü minimalize edersiniz. Böylelikle kötü niyetli olan veya kötü niyetli olmamakla beraber ihmalkar davranan insanların bu konuda yanlışlar yapmasını ya da doğru hareketler yapmamak noktasında imtina edişinin önüne geçilmiş olur böylelikle.
E, farkındalık konusunda ise şunu söyleyebilirim. Şimdi öncelikli olarak bunun toplumsal bir noktası da var. Nihayetinde siz o hissedilebilir yüzeyleri ağaçlardan, direklerden kaçırsanız bile esnafın bir kaldırım işgaliyle, tam önüne park edilen bir araçla e, bu iş yine sekteye uğrayabiliyor. Dolayısıyla toplumsal olarak bizim buna e, dikkat edecek bir toplumsal zemini oluşturmamız gerekiyor. Geçen hatırlarsınız Deniz Hanım, siz de muhtemelen şöyle bir dünya genelinde bir anket yapılmıştı ve şöyle bir şey çıkmıştı. Türkiye en sinirli ikinci ülke çıkmış. Ya bu çok hayra alamet bir şey değil. Ya zaten biz bunu trafikte de, sokakta da, insanların birbirine olan tahammülsüzlüğünde de görüyoruz. Yani Türkiye bir toplum olacaksa, bir e, topluluktan ziyade bir toplum, o millet olma şuuru diyoruz ya, eğer bunu hayata geçireceksek bir diğerinin hakkını gasp etmemek, onun hakkını özümsemek, onun hakkının hayata geçmesi için de yeri geldiği zaman kendiniz açısından belki konforlu olan aracı örneğin bir e, yere bırakmak sizin açınızdan konforlu olabilir ama sizin onu oraya bırakmanız bir başkası açısından problem teşkil edecekse, hele bir de bu kurallara aykırıysa, o zaman hem kural bilinciyle, vatandaşlık bilinciyle hem de aynı e, ülkeyi paylaştığımız insanlara da e, onları da gözeterek bir tutum sergilememiz gerekiyor. Bu farkındalık konusunda özellikle e, okullarda, ilkokullardan itibaren e, eğitim programlarının konulmasını, buna ilişkin e, içeriklerin derslere yedirilmesi.
Sanki seçmeli ders gibi.
Yani şu da olabilir ama onun haricinde muhtemelen şu anda hala öyledir. Bizim zamanımızda hayat bilgisi dersi vardı, hatırlarsınız.
Evet.
İlk yıllara mesela bununla ilgili e, içerikler eklenerek, çünkü yaşla karşılaşınca farklı bariyerler de oluşuyor. Daha çocukken bu insanlara beraber yaşama tecrübesine dair aktarımlar yapılması çok kıymetli olacaktır. Ee, daha yaşça büyük olan kişiler açısından da kamu spotları son derece faydalı olabiliyor. Çünkü doğrudan karşılaştığımız problemleri insanlarla karşı karşıya gelerek ifade ettiğiniz zaman e, gerginlikler çıkabiliyor. Ama bunun yerine e, oluşturduğunuz mekanizmalarla, işte bu tarz kamu spotlarıyla, eğitimle, e, küçüklere daha öncesinden bugünkü artık yetişkin olan insanlara da oluşturulmuş içeriklerle onların bu konuda e, bir e, farkında oluşunu temin etmek sağlanabilir diye düşünüyorum naçizane.
E, o zaman Hüseyin Bey, diğer konumuz, zaten konular birbirine zincirle <laughs> bağlı durumda, erişilebilirlik demişken ve bağımsız yaşamımızı etkileyen diğer konumuz. Malumunuz e, bu fiyat artışları özellikle destek teknolojiler, biz engellilerin hayatını kolaylaştıran destek teknolojilerle maalesef yansımış durumda ve e, bunların zaten üretimiyle ilgili zaten biliyorsunuz hani sıkıntılar yaşanırken e, dışarıdan ithal edilirken hani engellilerin ekonomik durumu biraz etkilemekte olumsuz anlamda. E, bununla ilgili belki söyleyecekleriniz vardır.
Ya bu konuda çok net bir şekilde tavır sergilememiz gerekiyor Deniz Hanım. yedi bin beş yüz yirmi dört sayılı kanunda yanılmıyorsam Ağustos ayında yapılan değişiklikle ithal edilen bu destek teknolojisine ilişkin e, eşyaların, malzemelerin, araçların vergi istisnası, K D V vergi istisnası kaldırıldı. E, yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Zira e, yeti kaybı sebebiyle zaten toplumsal hayata katılmakta sorunlar yaşayan kişilerin bu konuda aslında destek teknolojisinin bizatihi sosyal devlet gereğince temin edilmesi gerekirken bu yeterince temin edilmezken insanların bizzat kendilerinin erişmesi durumuna da e, K D V istisnası kaldırılarak bir parça daha bariyer getirilmesi kabul edilebilir bir şey değil. Bildiğim kadarıyla bu hükmün iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvuruldu. Ama e, Anayasa Mahkemesi'nin bu konuyu ele alıp da iptal etmesinden önce bence mutlak surette bu konuda yasama organının harekete geçerek bu hükümde bir değişiklik yapması gerektiğini düşünüyorum. E, ve ben şunu da gerçekten sorguluyorum. E, bunu getiren bir siyasi irade var. E, siyasi irade aynı irade. Bugün Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi açısından düşünecek olursak siyasi iradeyi e, Sayın Cumhurbaşkanı tek başına e, temsil eder durumda. E, nihayetinde Bakanlar Kurulu artık e, parlamenter sistemdeki hüviyetinde değil. E, biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konudaki tutumunu biliyoruz. E, hal böyleyken kim, ne şekilde, nasıl bir torba kanuna böyle bir hüküm ekleyerek K D V istisnasını kaldıracak, engelliler açısından bunu zorlaştıracak bir hükmü getiriyor. E, ben bunu da bizleri dinleyen e, kıymetli yöneticilerin de takdirlerine sunuyorum ve ivedilikle behemahal e, bu konuda bir değişiklik yapılması gerektiğini düşünüyorum bir hukukçu olarak.
Hüseyin Bey, bir hukukçu olarak sizin de değinmenizi istiyorum. Medyadan bilenler bilir. Zaten zamanında engellilerin öğretmenlik yapamayacağına dair o bürokratı azarlamasıyla özellikle hafızalarımıza kazınmıştı çok kıymetli Sayın Cumhurbaşkanımızın tavrı. Onun tavrının olumlu olduğuna dair belki bir şeyler söylemek istersiniz.
Ya şöyle, bürokrat değil, bizzat Milli Eğitim Bakanı'ydı kendisi.
Hı hı.
Ee, ki biz Sayın Cumhurbaşkanı bu konudaki tutumunu biliyoruz. Etrafındaki insanları korur. Hatta değişiklik yapması gerekiyorsa bile onu öteler. Medya önünde çok tartıştırmaz. Yani çıkıp şey demişti, olur bal gibi de olur demişti.
Evet. Bal bir doğru demişti, evet.
Ee, böyle bir tutum varken e, ama tabii şunu da teslim etmemiz gerekiyor Deniz Hanım. Evet, birileri bunu pişiriyor, birileri bunu getiriyor ve bu birilerine ne oluyor? Ben bunu söylüyorum. Ama e, nihayetinde e, bu da e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın imzasından çıkıyor. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı açısından da keşke ulaşılabilir olsa, en nihayetinde bu kadar e, siyasi gündemin de yoğun olduğu bir vasatta e, ben eminim ki bu engellilik meselesinden belki haberi bile yoktur. E, bunu ama ama şunu söylemem gerekiyor. Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde e, milletvekili olan ve hukukçu olan, engelli olan, kimliği olan insanlar var. E, bunların da e, Sayın Cumhurbaşkanı'na e, bunları ifade etmesi gerekiyor. Efendim bu olmaz denilmesi gerekiyor. Bu denildiği zaman ben öyle zannediyorum ki bu hükümde e, geri adım atılacaktır. E, atılmaması durumu da ne diyelim artık kendilerinin takdiridir. Ama e, özellikle emeklilik, Ö T V, K D V gibi verilmiş olan hakların geri alınması noktasında özellikle maliye bürokrasisi tarafından geliştirilen e, tavırların, atakların engelli sivil toplum örgütleri tarafından da not edildiğini, bunların gerçekten hayatı zorlaştırdığını da e, not etmemiz gerekiyor bir kenara. Bunlar gerçekten insanlara verilmiş olan hakların tekrar geri alınması noktasında bir şey olması insanları bir şaşkınlığa sevk ediyor ve ne oluyoruz tavrına götürüyor. E, sosyoekonomik olarak da e, hem de toplumsal hayata katılmak noktasında da dezavantajları olan engelliler açısından e, bu mali hakların e, geri alınması noktasındaki tavra bir dur denilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hüseyin Bey, son cümlelerimiz.
Tabii ki bir dur denilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, bu konuda yapılmış düzenlemelerin de e, geriye alınması gerektiğini düşünüyorum naçizane.
Güzel gelişmeler olacağına inanıyoruz zaten Hüseyin Bey.
İnşallah. İnşallah.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun Deniz Hanım.
Sevgili dostlar, biz bu hafta yedi on dört Ocak Beyaz Baston ve Kö- Körler Haftası farkındalığına dair Türkiye İstanbul Barosu Engelli Hakları Merkezi Sözcüsü Avukat Hüseyin Varol'la evlerinize konuk olduk. Haftaya görüşünceye dek en büyük farkınız sosyal farkındalığınız değil, sosyal farkındalık gerektiren konuları hak temelli bakış açısıyla sıradanlaştırabiliyor olmanız olsun. Hoşçakalın. Engelsizsesler.